Evet arkadaşlar, bugün oyun sitemize örümcek oyun scripti var arkadaşlar. Onun kurulumunu göstermiştim. Şimdi oyun eklemeyi, site ayarlarının nasıl yapılacağını göstereceğim. Önce sitemize giriyoruz. Neyse, orası açıktır herhalde. Şuradan girelim. Evet arkadaşlar, şu an üye girişi diyoruz. Tamamı değiştirdim ben. Buradan üyelik bilgilerimizi giriyoruz. Açık var mı diye baktım önce, ondan kaynaklı bir şeyler geldi. Burada oynadığınız oyunlar, özel mesajlarınız, puan durumunuz, arkadaşlarınız, duyurular, admin'in eklediği duyurular bulunmakta. Admin panelimize giriyoruz buradan. Admin panelimizden site ayarlarını nasıl düzeltebileceğiz? Buraya giriyoruz. Site ayarlarını diyoruz. Buradan site adımızı giriyoruz. Title yani sitemizin genel adını giriyoruz. Burada da açıklamayı. Burada ise anahtar kelimeler, yani Google'da ne gözükecek onu belirtiyoruz. Burada da temamızı, dilimizi, sitemizin dili, admin panelimizin dili, RRS yayınları, bakım modunu aktif mi değil mi, mesajını, alt bölüm mesajı diye ayarları kaydedebiliyoruz. Admin ana sayfasına tekrar dönüyorum. Oyun eklemeye göstereceğim. Önce oyun eklemeden önce kategori eklememiz lazım. Kategoriyi de ne yapalım buna? Spor oyunları diyelim. Büyük yazalım, öbürü de büyüktü. Ana sayfa bence olarak görünsün mü? Görünsün. Şimdi resim bulalım buna. Iconfinder.com diye bir site var. İkon resimleri var. Buradan ne diyelim? Sport diyelim. Spor oyunları dedik ya, ondan kaynaklı. Buradan bir tanesi ne seçelim? Böyle bir şey seçelim. Buradan resim konumunu kopyala diyorum. Yapıştır diyorum. Kategori açıklamasını da ekleyebilirsiniz. Ben gene spor diyeceğim. Etiketini spor diyorum. Metnini sallayın. Kaydet. Evet arkadaşlar, ana 60 sayfasına tekrar dönüyoruz. Oyunlara buradan ekleyebilirsiniz kendi elinizle. Ama ben direkt botlarla ekleyeceğim. Bot başka sitelerden oyun çekmedir. Botlar diyor arkadaşlar. Buradan botlarımızı seçiyoruz. Hangisini seçelim? Rix oyun seçelim.
3 boyutlu oyunlar. Biz neydi? Spordu. Dövüş oyunlarını diyorum. Aa, pardon. Kategoriyi seçmedik. Dur. Spor diyoruz. Oyunları göster. Hadi. Evet, herhalde yavaşladı internetimiz. Ondan kaynaklı bir sorun var. Evet arkadaşlar, teneffüste kavga diye bir oyun varmış. Etiketleri otomatik olarak seçiyoruz. Buradan tuşlarını belirleyebiliriz ama ben genellikle boş bırakıyorum. Buradan istediğiniz zaman ve tarihte yayınlama seçeneğiniz var. Şu an internet normal saati gösteriyor. Resmi sunucuya, oyun sunucuma çek diyebilirsiniz. Oyunlar sürekli sizin sitenizde kalır ve sitenizde barındırırsınız. O çok şey olacağından, siteyi yavaşlatacağından ben hayır diyorum. Slide ayarında göster diyebiliyorsunuz. Yayınlansın. Oyun ekle diyorum. Oyun eklendi dedi. Mutant dövüşü diyor ama SMF adresi vermemiş tabii ki. Aa, bununki var. Etiketler otomatik olarak seç diyoruz. Slide alanında bir göster bunu. Oyun ekle dedim. Gene bunun SMF adreslerine bakıyoruz arkadaşlar. Ona göre ekliyoruz. Oyunu çeksin çünkü. Asıl oyun orada yani. Evet diyorum, buna da oyun ekle diyorum. Slide alanını isterseniz siz yapmayabilirsiniz. Ben slide alanında boşluk olmasın diye ekliyorum. Bakın burada SMF adresi var. Etiketleri otomatik olarak seç diyorum ve etiketleri otomatik olarak seçiyor. Tuşları da ayarlayabiliyordunuz dediğim gibi. Oyun ekle diyorum. Burada SMF adresi verilmemiş. Bu oyunu atlıyoruz. İsterseniz o siteye girip oyunu bulup SMF adresini sağ tıklayıp bulabilirsiniz. Ama o uzun iş. Etiketleri otomatik olarak seç diyoruz yine. Oyun ekle diyorum. SMF adresi verilmemiş. Atlıyoruz bunu. Bununki verilmiş. Etiketleri otomatik olarak seç. Oyun ekle diyoruz. Şimdilik bu kadar oyun yeter. Şimdi sitemize girelim. Gördüğünüz gibi sitemizde slide alanına gösterdi. Burası normalde slide alanı olması lazım ama temadan kaynaklanan bir ayar yapılmış ki öyle gözüküyor. Editörden oyunlar diye bölümde diziliyor zaten. Yeni oyunlarımız da burada gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, spor dedik. Bakın kategorimizin resminde gözüküyor. Kaç tane oyun eklediğimiz gözüküyor. Buradan iletişime girerek üyeler bize mesaj gönderebiliyor. Biz o mesajlara nereden bakabiliyoruz? Gösterelim hemen onu da. Buradan üyenin mesaj atıyor. Biz onları yorumlar değil. Evet, yeni mesaj diye burada gösteriyor. Gözüm görmedi. Buradan mesajlara giriyoruz. Orada zaten mesaj düzenli, okunmuş mesaj, chart curtlar gözüküyor zaten. Size rapor edilen oyunlar da olabilir. Hatalı oyunlar olabilir. Ondan rapor edilen oyunlar da burada dizilecektir. Onları silip düzenleyebilirsiniz. Başka ne diyelim? Buradan not ekleyerek üyelerin buradan bakabilir işte. Not ekleyebilirsiniz. Adminler bakabilir bu notlara. Yine buradan botlarımızı seçip oyun ekleyebiliriz gösterdiğim gibi. Başka isterseniz oyunlara bakalım. Listele diyelim. Buradan slide alanında gösterebilirsiniz. Bakın burada gösteriyor zaten, oyunu slide alanında eklemek için tıklayın diyor. Eğer buna tıklarsanız slide alanında ekler. Bu zaten eklenmiş. Kaldırmak için diyor, tıklayın diyor. Oyunu buradan kalem işaretinden düzenleyebilirsiniz. Üstüne gelince zaten çıkıyor. Yayınlanmış mı, yayınlanmamış mı? Buradan da silebilirsiniz. Size uyarı veriyor zaten, silelim mi silmeyelim mi diye. İsterseniz deneyelim. Numara oyunu silmek istiyor musunuz? Bu işleme geri dönüşü yoktur diyor. Biz vazgeç diyelim. Silmeyelim, oyunumuz kalsın. Evet, bakın burada da belirtmiş zaten. Düzenle, sil, yayında, oyun bekliyor, zamanlanmış. Slide alanında gösteriliyor, gösterilmiyor. Bunlara basarak da ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Bakın. Yani burada belirtmiş resimlerin ne anlama geldiğini. Toplam 33 oyunu var. Yayınlanan 33. Evet arkadaşlar, bu ders anlatacağım bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.